İnsanlık tarihinin başından beri var olduğuna inandığım bir meslekten bahsetmek istiyorum. Bu işi yapabilmek için omurgasız olmanız gerekiyor. Ama getirileri çok olmalı ki asla eskimiyor. Yalakalıktan bahsediyorum. Dik durarak çıkarlarını gözetemeyen, ulaşmak istedikleri bir şeylere güzel yollarla, doğru yollarla ulaşamayan bir takım insanlar emellerine ulaşmak için bir takım götleri yalamayı sorun etmezler. <laughs> Bu tip insanlar kaostan beslenirler ve birini öbürüne yetiştirmeden asla tatmin olamazlar. Yalamaları gereken götü tespit ettikten sonra bu götün duymak istediği şeyleri mütemadiyen dillendirerek kıvama getirirler. Etrafta bu durumu gören, şahit olan insanlar müdahale etmekten korkarlar çünkü yalakanın bu aşikar işini dillendirmek, işinin büyüsünü bozacağından halihazırda çıkarlarını gözetmek için bir yol bulmuş ve belli bir güç kazanmış. Bu güçle sizi savuşturmanın bir yolunu bulur. İnsanlar göz yummaktan, bilmezden anlamazdan gelmekten başka bir çözüm bulamazlar. Çaresiz hissederler. Tabii bazıları o götü daha çok yalamak suretiyle bir rekabet ortamı oluşturup yalakanın yerini alabilir. Yalakadan bu şekilde kurtulabilir. Bu da bir çözüm. Yani sadece yalakaya ya da yalakalığa müsaade eden değil. İkisi de suçlu. Çünkü bunu talep eden, isteyen insanlar var. Bazı eğitimsiz, belli konumlara gelmiş insanlar bunu bekliyorlar ve bunu yapmayanlarla geçinemiyorlar. Böyle bir ortamda zarar gören kişi genelde bu samimiyetsizliğin farkında olan, sevgiye doymuş ya da yapay sevgiye tahammülü olmayan güçlü, güzel insanlar oluyor.
Meziyetlerinizin eksikliği yüzünden ya da Rabbimin size bahşetmiş olduğu büyük aptallık yüzünden elde edemediğiniz şeyleri birilerinin egosunu okşayarak değil de kendinize güzel bir şeyler katmaya çalışarak elde etmeye çalışın. Sonucunda hem istediğiniz şeye ulaşmış olursunuz hem de bir karakteriniz olur. <laughs>
Bu yalakalara izin veren, onların önünü açan, göz yuman, uzanıp keyfine bakan bu insanların da gayesi bu olursa, kendine güzel bir şeyler katmak olursa onların da bu övgüye muhtaçlığı ortadan kalkar. İki taraf da kurtulmuş olur. Ve güzel insanlar daha güçlü olmalı. Göz yummak çözüm değil. Yani her halükarda zarar göreceksiniz. <laughs> Bari doğru olan şey için çabalarken zarar görün.
Sizi korkutan, sindiren, göz yumduğunuz her kötülük er geç sizi yakalar ve o kötülükle savaşırken başınıza geleceklerden daha kötüsünü yaşamanıza sebep olur. Dik durun, Elif gibi olun. İyilik, güzellik, doğruluk, doğru olan şeyler adına savaşmazsanız, dünyayı kurtarmak için hiçbir şey yapmazsanız, dünyadaki çirkinliklerden şikayet ederek bir ömür harcarsınız. Ömrünüzün boşa gitmesi bir yana çok daha fazla zarar görürsünüz. İyilikle savaşırken göreceğiniz zarardan daha fazlasını görürsünüz. Çirkinliğe göz yummayın, izin vermeyin ki güzellikler yayılabilsin. Her kötü, kötülüğü yaymak istiyor. Kötü insanlar karşısındaki insanı da kötü yapmak istiyor. Bakınız Darth Vader. <laughs> İyi insanların nesi eksik? Biz de bu şekilde davranalım. Come to the bright side.